Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yemek işi bende. Ne yapacağım bugün?
Herkese iyi akşamlar. Bugün ben Turgay'ın kameramanlığını yapıyorum.
Bugün tamam mı? Yemek işi bende. Şimdi ben Antalyalı olduğum için ben kuzu etini seviyorum. Tamam mı? Biraz da yağlı olması lazım. Tamam mı? Onun için kuzu eti aldım gelmiştim. Onu kavuracağım. Bugün et sote yapacağım. Şöyle.
Küçük mü gelecek tava yoksa?
Yok. Şimdi.
Öteki büyük tavayı mı yapsak?
Yok olur. Yeter bu.
Hı?
Yeter yeter. Şimdi erir bu. Bir şey olmaz. Çünkü burada kimse şey yapmıyor. Kuzu eti yemiyor.
Herkes kuzu eti yemiyor.
Onun için ben de özellikle gidiyorum Migros'tan kuzu eti alıp geliyorum. Kuzu olmazsa olmaz. Bunları şöyle Nebat Hanım bıçağını da kullanalım. Sağ olsun.
Evet, takipçimizin birisi bıçak göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle Nebat Hanım'ın ismi, Nebat Hanım'ın adına
Bir dakika. Şöyle gösterelim. Çok teşekkür ediyoruz.
yemekler benden ama hediyeler ona geliyor nedense.
Bıçak bana geliyor.
Hı. Şöyle bu sulansın, ben bunu kısıkla bir halledeyim. Hı.
Ortalayalım şunu. Altını kız sulansın onu.
Tamam, kıstım onun altını.
Evet.
Bu olsun.
Evet.
Şimdi bunun yanına
Katacağın şeyleri doğru istersen.
tam doğrayacağım ben onu da. Şuraya şeyler var. Bahçeden fındık çırpıyor oldum geldim. Yıkadım, suya ıslattım.
Yavaş yavaş göstersene. Ha.
Şöyle. Kendi bahçemizden topladım geldim. Şöyle.
Ha, suya ısla onları.
Suya ıslattım. Bunları salata yapacağım akşama, şöyle bir kendine gelsin.
Evet. O ıslak ellerini onları elleme sakın.
Yok, onu ellemiyorum.
Ha.
Şimdi bir de
Evet. Yazdan kuruttuğumuz kurularımız var.
Patlıcan kurusu, biber, kabak.
Onları da bir
Biraz alttan alalım kabaklı şeyden. Bunları da biraz haşlayıp yoğurtlamayı düşünüyoruz. Sarımsaklı yoğurt yapıp yeter herhalde aşkım ya.
yetti bu.
Hı?
Yetti. Zaten ikimiz zaten kimse yok. Çocuklar bunu.
Evet. Eşim burada. Biraz domates, soğan kattık. Onlar da
Bu da haşlansın şimdi koyayım ben bunu ocağa.
haşlansın.
Bir taraftan da
Şuraya karşıya koyabilirsin aşkım.
bu da olsun şöyle kısıkta. O kaynasın bir evveli. Şu biberleri bir doğrayayım. Artık. Bunlar bahçenin son biberleri herhalde, bilmiyorum da. Pazardan mı, bahçeden mi?
O geçen kullandım ben son biberlerimiz. Bu çarşıdan aldığımız.
Soğan nasıl yapayım sana?
Soğanı rendeleyelim aşkım ya.
Nasıl? Tamam.
Dünden bir tabak daha bulgur pilavımız var. Kuru yoğurtlayacağız. Sarımsaklı yoğurtla. Bir de Turgay da kavurma yapıyor. Yeter. Allah bereket versin.
Şöyle şuna bir bakalım.
Kıs onu.
Biz kuzu etini çok seviyoruz ya.
Olsun öyle sulansın, kapat.
Kurumuz burada haşlanmak üzere işte. Evet. Şöyle yan tarafına şey yap aşkım istersen şöyle. Oradan sıyırırız.
Göndereceğiz illa.
Ya yiyemiyorum ya. Gerçekten ya. Bekarken ben böyleydim ben yani. Yiyemiyorum ya. Annem bile rahmetli içine bütün olarak atardı ya da rendelerdi. Yazık rahmetli ya. Cennet mekan olsun inşallah. Hiç kıyamazdı bana.
Soğan böyle de çok telef oluyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü Nebahat Hanım yemediği için. Hı. Tamam. Şöyle kafam karışmasın. Domates şuraya atayım. Aç bakayım kapağını, soğanı bir dökeyim.
Bu biraz daha olsaydı.
He?
Bu biraz daha olsaydı.
Soğan da olsun. Şey yap. Tamam.
Ben şöyle bir dışarıya bir bak.
Yağmur yağıyor dışarıda.
Yağmurlu.
<clears throat> Şöyle. Akşam da yemekten sonra da çocuklara gidiyoruz. Onlar da, onlar da saat on ikide birde işten geldi. Yatıp dinlensinler dedik.
Gececi onlardı.
Hmm. Şöyle. Aha. Yine Migros'a gitmemiz lazım. Bir bakmamız lazım.
Neyse, maaşımızı bir alalım da.
Bunun içine kekik de mi koydun?
Evet, kekik var onun içinde. Biraz sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zamanınızı çok almak istemiyorum. Videoyu uzun süre tutmak istemiyorum. Biraz sonra görüşürüz.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, salatamız yapılıyor. Kavurmamız da pişti. Bunu kapatıyorum. Evet, salatamız hazır.
Bu turpu çok seviyorum.
Evet.
Hem beyaz hem mor.
Dışı beyaz, içi böyle turpum. Bu da bahçeden topladığımız fındık turplar. Onları da öyle şey yaptı Turgay. Onu kat aşkımın içine şimdi.
Az daha şöyle.
Yok fazla da şey yapma artık ya.
Ama yapmazsan bana göre değil bu.
Hmm.
Hı. Bize bu kadar salata yetiyor.
Evet.
Çocuklar olunca biraz daha fazla yapıyorum.
Hmm, turşumuz da var.
Nebahat Hanım çünkü şeyi sevmiyor. Havucu sevmiyor. Onun için
Evet. Evet, salatamız da mükemmel oldu.
tamam.
Yemeğimiz hazır.
Ve sıra. Turgay, bunu koyar mısın? Yoğurt ve sarımsakladım ben bunu.
Dökeyim bunu.
Dök. Ee, bunları da haşladım ve biraz yağda soteledim. Ay düşürdün aşkım.
Tamam.
Evet. Oh, mis gibi oldu.
Bir değişiklik oldu ya.
Evet ya.
Sen bu etin şeyini attın mı?
Çok güzel.
Karabiber tuzunu attın mı?
Attım aşkım, attım.
Tamam.
Evet, salatamızın yağın tuzunu koyalım. Turşumuz da var. Biraz daha dolduralım üstüne. Evet. Ellerimize sağlık. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Dedin ama yerin dibini batırıp batırıp insanlara utanmadan utanmadan seksen dinler misin? seksen milyon İnsan dinleyecek mi bana?
Şöyle.
Dinle lütfen dinle. Dinler misin bir
Herkese iyi akşamlar.
Çamuru batırıp batırıp da
Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Abone olmak paralı bir şey değil. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
şans daha versin.